Merhaba arkadaşlar. Yöresel bitki olan sıpınk, diğer ismiyle yemlik bitkisi. Yemlik bitkisi mideye ve hazımsızlığa çok iyi gelir. Bunlar hala küçük boyutlu. Daha büyük olan boyutları da var. Biraz da onların olduğu yere de geçeceğim. Bu şekilde yemlik ve diğer ismiyle sıpınk. Ortasında sarı çiçeği var. Bu çiçekler papatya, onlar değil. Bu şekilde tohum çiçeği çekelim. Burada da var. Yoncada ekseriyeti yonca ve kuru yerlerde çıkar. Burada her yerde var. Ama daha büyük olanı var. O tarafa doğru gideceğim. Evet arkadaşlar, uzun olan yemlik bitkisi. Yemlik bitkisi olduğunu nasıl anlarız arkadaşlar? Şimdi şu anda Ramazan'dayız. Kessem yiyebilir miyim? Yok, geç toplayayım, akşam yerim ya. İftardan sonra hazımsızlığa iyi gelsin diye. Şimdi arkadaşlar kopardım. Biraz da bu sütü çıkacak. Bitki kendi sütünü verecek. Ve elimde kopardığım süt, görebiliyor muyuz? Evet, görüyoruz. Şimdi bu şekilde bitki beyaz bir sıvı, yani sütünü çıkıyor. O zaman süt çıkarsa yemlik bitkisidir. Evet arkadaşlar, uzun boylu olan yemliğe geldim. Bu da tarlanın içindeki tümseklikte yetişiyor.
Şimdi bunu biraz koparıp akşam iftardan sonra yiyeceğim. Hazıma iyi gelsin diye. Evet arkadaşlar, görüyoruz bak. Netleştirelim. Süt. Beyaz bir sıvı çıkıyor. O da bu şekilde hepsini tek elde bir defa çekelim. Evet. Cebimize atalım akşam. Akşam tuzlayıp, yani bunun salatası da yapılıyor. Yemeği de yapılıyor. Evet arkadaşlar, bu şekil çok var. Yemlik bitkisi. Sizler bu yemlik bitkisini nasıl kullanıyorsanız onu yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Yine biz bunu tuzlayarak, en çok kullandığımız tuzlayarak yemektir. Ama çok nadir bir şekilde salataya ve yemeklere katıyoruz. Sizler nasıl kullanıyorsanız onu yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, son bunda çiçek büyümüş olan yemlik bitkisi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.